Birlikte.
Gelin kardeşler gelin.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
Hep uyandık, siperlere dayandık.
Bağımsızlık uğruna da alkanlara bulandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin.
Devrim yolu gelin kardeşler gelin.
Yurdumuza yobaz dolmuş, durun kardeşler buyurun.
Yobaz dolmuştur kardeşler.
İşçi köylü hep hazırız bozuk düzene karşı.
Bozuk düzene karşı.
Bağımsızlık uğruna da emperyalizme karşı. Halkın direnişi vardır emperyalizme karşı. Halkın direnişi vardır emperyalizme karşı. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza yobaz dolmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuza yobaz dolmuş, vurun kardeşler vurun. Yurdumuza yobaz dolmuş,
Vurun kardeşler vurun.
vurun kardeşler vurun. Saygıdeğer dostlar, alanda bulunan en küçük kardeşimizden en büyüğüne kadar, şu an baş başa olduğumuz, yüz yüze olduğumuz bütün dostlarımı gerçekten terbiyeyle, saygıyla ve en derin duygularımla yürekten selamlamak istiyorum ve festivalinizin ellinci yaşını nice ellili yaşlar dileyerek içtenlikle kutluyorum. Hoş geldiniz, şeref getirdiniz.
Asıl olan herhangi bir yapıyı kurmak değil kuşkusuz. Asıl olan devamlılık, sürdürülebilirlik. Böyle bakıldığında bir festivalin içinden geçtiğimiz bunca olumsuzluklara rağmen elli yedi yıldır şu ya da bu şekilde sürdürülebilir olması bence tek başına bile çok değerli bir kavramdır. Bundan sonraki süreçte de geriye dönük emek verenlere teşekkür ederek dilerim nice festivalleri bu güzel doğa ortamında sineklere rağmen yürek yüreğe, yüz yüze, kardeşçe olduğumuz bu ortamda ben sahneye gelmeden önce uyarılmıştım. Dün Mikail'le konuştum. Abi burnuma bile girdiler dedi. Hele senin saçın sakalın var, yandın demek istedi bana. Ben de şu an hemen buraya dört tane vantilatör koydum. Mikail dedi ki bunu ben niye düşünmemişim? Hemen sakallarımı tuttum. Dedim ki oradadır keramet büyük olasılıkla. Tecrübemi konuşturdum. Şu an vantilatörlerle biraz daha kendimi savunmaya aldım. Peki çok egoistçe olmuyor mu dedim. Halk ne yapıyor bu kadar sinek istilasında? Onlara uğramıyor bile, ışığa geliyor dediler. Eğer başınızda böyle bir şey varsa affola, bu sorunun aşılması gerekir. Ama ben koşullar ne olursa olsun bu gece sizlerle bir suavi sahnesini paylaşmanın hem keyfini hem sorumluluğunu taşıyacağım. Bu duygularla söyleyeceğim mavi kanatlı uçurtmayı umudu kesintiye uğramış, henüz yaşaması gereken gençliğini bile yaşayamamış, uğurladığımız, yıldızlar ülkesine yolladığımız gencecik çocuklara armağan ediyorum. Ve annelerin, babaların çocuklarını mezarlara taşımadığı bir ülke dileyerek huzurlarınızda barış umuduyla, dayanışma ve dostluk umuduyla saygıyla eğiliyorum bir kez daha. Ne söz dinler ah deli Deli aşklar, düşler yaşar, ne söz dinler, ah deli gönlüm. Deli aşklar, düşler yaşar. Utanırım, ağlayamam, yüreğim yanar. Utanırım, ağlayamam, yüreğim yanar, yüreğim yanar. Gecikti yaz, açmaz güller, dizeler dillerde kaldı. Gecikti yaz, açmaz güller, dizeler dillerde kaldı. Mavi kanatlı uçurtmam tellerde kaldı, tellerde kaldı. Mavi kanatlı uçurtmam tellerde kaldı, tellerde kaldı. Ne acılar, ne sızılar, ah ne sancılar çekti gönlüm. Ne acılar, ne sızılar, ah ne sancılar çekti gönlüm. Deryalarda yitip giden yelken gibiyim. Ormanlarda yitip giden ağaç gibiyim, ağaç gibiyim. Gecikti yaz, açmaz güller, dizeler dillerde kaldı. Gecikti yaz.